Evet.
Sistem aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya aynı anda çalıştırabileceğimiz, açıp kapatabileceğimiz bir sistem. Sistem sıfıra sıfır. sıfıra sıfır. Profilleri iplemesi Alman. yirmi yıla kadar garantisi var. Temizliğinde hiçbir sıkıntı yok. Temizlik yaparken şurayı tek hamlede dışarı çıkartıp dört tarafı da makine haricinde yıkayabiliriz. Tekrar geri takıyoruz. Kumaşlarda kırılma etme yok.
Toplamadan camı açabiliyoruz.
Toplamadan camı açabiliyoruz. Buradan da çekebilirsiniz. Birbirine değme, aşındırma diye şeyler söz konusu değil. Hepsi açılabiliyor.